So we out living life in the night. Pray to God, man, I hope I don't die. I've been awake for days, so we out living life in the night. Pray to God.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Arda. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Bloxy işte şu event hemen Bloxy eventi nasıl yapılır onu göstereceğim arkadaşlar. Video geçmeden önce bir duyuru yapmak istiyorum arkadaşlar. Uzun zamandır video gelmiyordu. Hem TikTok üzerinden hem de YouTube üzerinden. Gelmemin sebebi arkadaşlar odamda bir değişiklik oldu ve bu yüzden bilgisayar kullanamadım.
Now arriving at the Roblox Research Center. When boarding the ship, please mind the gap between the ship and the platform.
Ve ayrı dışında da TikTok'la ile ilgili şeyler yapamadım. Bugün arkadaşlar sizlere Bloxy'nin yani Bloxy'nin eventi nasıl yapılır onu göstereceğim.
Your safety is our utmost priority. We would hate for someone to go through.
Şimdi arkadaşlar ilk olarak kaskı geçelim. Burada 3 tane şey var. Buradan bunu alıp basıyoruz. Ve bastıktan sonra arkadaşlar bize burada bana geldi bir belge verecek. Belge de şu sanırım arkadaşlar. Bakın. Şu olabilir, şu ve bu yüz arkadaşlar. Bu yüz ve şu gelecek. Yani yüzü aldık. Hatta hemen avatara gidip bakabiliriz. Yüz gelmiş mi? Evet, gördüğünüz gibi yüz geldi ve bu da gelmiş arkadaşlar ayrıyetten. Hemen takalım ve bakalım.
For your safety, please keep your arms, legs, and bacon hairs inside the vehicle at all times.
Bu arada şeyden geliyor.
Thank you for your cooperation.
Direkt oyunda şuraya tıklayıp buraya gelip şuradan buna basıp girebilirsiniz. Gördüğünüz gibi böyle bir şey verdi bize oyun. Şimdi biz gene oyunumuza geçelim. Şimdi ikincisi arkadaşlar, bunu yaptıktan sonra aşağı atlıyoruz. Ve aşağı atladıktan sonra herhangi bir shop'a giriyoruz. Mesela buraya girelim. Ve girdiğimizde collect var. Buna basıyoruz. Ve küçük your inventory oluyor. Bu da şu kask arkadaşlar. Bu kaskı almış olduk gördüğünüz gibi. Şimdi hatta hemen bu kaskı da bakalım. Bu kaska bakmadan önce şöyle bir F5 yapmak istiyorum. Ve gördüğünüz gibi tişört, pantolon, kask ve tişört de geldi gördüğünüz gibi. Çok basit bir şekilde bunları da almış olduk.
Attention all passengers.
Şimdi hemen ikinci şeyimiz, yani şuna geçeceğiz.
If you see any suspicious characters by the name of 1x1 and a 1x1, please report them to a member of
Gördüğünüz gibi bu çanta. Bu çantaya geçerken arkadaşlar ilk olarak şuna bakmamız gerekiyor.
We thank you for your cooperation.
Burada arkadaşlar, yani buradan geldiğinizde, ilerlediğinizde böyle yerler olacak. Ve bu yerlerde mesela beni takip edin. Burada eşya olacak. E'ye başa tutup aldık. Bir tanesini aldık gördüğünüz üzere. Ondan sonra bir tane de şurada bir eşya var. Hemen bu eşyaya da bakalım. Şöyle hop aldık. Şimdi şuraya gideceğiz. Bakalım orada da bir eşya olması gerekiyor. Şimdi burada bir yerde o eşyadan var. İşte o da burada. Buraya alalım.
Şurada bir eşya daha var ama şu an alamıyoruz. Gördüğünüz gibi şurada bir eşya daha var.
Good day, and welcome to the Metaverse Transit System.
Oraya da doğru hemen koşalım. Kayıt alıyor mu? Alıyor, tamam, güzel olmuş. Hemen buraya da koştuk ki aldık ve artık azalmaya başladı. Burada şu kısımda işimiz bitti. Şimdi buraya koşacağız. Şimdi burada şurada bir shop mekanı var. Orada da bir tane var. Hemen koşup alalım. Gördüğümüz gibi aldık. Şimdi biraz daha arayalım. Şimdi aradık ve yukarıya daha çıkalım arkadaşlar. Biraz konuşamayabilirim. Tamam. Yukarıya çıktık ve burada arkadaşlar şu bizim event bölümüne girdiğimiz yere gidiyoruz. Buranın arkasında
Attention all passengers. If you see any suspicious characters by the name of 1 times 1 times 1 times 1, please report them to a member of our staff immediately.
olması gerekiyor. Burada bir yerde. Böyle bakalım. Burada yok nedense. Burada olması gerekiyordu da.
We thank you for your cooperation.
Hayır, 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 hayır. Tamam, tamam, hayır, hayır, hayır. O zaman arkadaşlar burada olmadığına göre şuranın içeri şeye gireceğiz arkadaşlar. Bir de şurada televizyonda var. Şu televizyona gidelim. Orada yanlışlık yaptım. Yani orada bulamadım. Hemen şuraya girip televizyonda alalım. Ve artık arkadaşlar sona doğru yaklaş. Yani sona geldik sayılır. Sonda arkadaşlar şu yukarıda olması gerekiyor. Sanırım buranın şu şeyinde arkadaşlar. Bakalım giriliyor mu? Yani girilmiyor ama burada bir yerde olması gerekiyor arkadaşlar.
Good day, and welcome to the Metaverse Transit System.
Şöyle biraz arayalım. Eğer bulamazsam arkadaşlar ben büyük ihtimal şey yapacağım. Video kesip şey yapacağım. Burada bir yerde olması gerekiyor. O zaman arkadaşlar ben bunu şey yapıp geleyim. Bakıp geleyim. Evet arkadaşlar geldim. Uzun uğraşlar sonucu hiçbir şekilde yok arkadaşlar. Ama şunu göstereceğim arkadaşlar sizlere. İkinci şey arkadaşlar. İkinci yani ondan sonrakini göstereceğim. Size gösterdim mi bunu bilmiyorum ama buraya çıktığımızda burada bir tane daha olacak. Bunu aldım. Ve siz ondan sonra arkadaşlar burada yukarıya çıkacaksınız.
And welcome to the Metaverse Transit System.
Şuradan yukarıya çıkacaksınız arkadaşlar ve yukarıda arkadaşlar şöyle bir şey olacak. Biraz gidelim. İşte bu olacak arkadaşlar. Burada bir tane daha şey olacak ve bunu E'ye tıklayıp böyle alacaksınız. Ondan sonra arkadaşlar gelen eşyamız da şu olacak arkadaşlar. Ben alamadım ama sizde olur. Yani bende olmadı nedense. Olacak gelen şey oldu, bu olacak. Konuşamadım. Şu çanta arkadaşlar. Onu alacaksınız ve burada bitiyor. Çantayı aldıktan sonra da Artık bitiyor.
Now arriving at the Roblox Research Center.
Avatar'a hemen gelelim burada avatara.
When boarding the ship, please mind the gap between the ship and the platform.
Ve sizde hem çanta hem şey olacak. Hatta biz bunları giyelim, deneyelim. Böyle hat'ten de şunu çıkartalım.
Your safety is our utmost priority.
<clears throat>
We would hate for someone to go oops.
Evet, böyle bir şey oldu arkadaşlar. Hatta şey de yapabiliriz. Şuradan saçı çıkartalım mı? Yok. Saçı da çıkartalım daha güzel görmeniz için.
A friendly reminder, please keep an eye on your belongings.
Böyle. Böyle oldu arkadaşlar.
Popcorn and glass of colas left unattended may be consumed by a party.
Gördüğünüz gibi saçlı biraz daha güzel oldu. Bence ben beğendim arkadaşlar. Çünkü tişört olayına bakarsak bakın gördüğünüz gibi tişörtlerimiz çok fazlalaştı. Böyle oldu arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın. Ve bay bay. Görüşürüz.